Mayıs ayında yapılması planlanan Uluslararası Yörük Türkmen Festivali ile kültürlerin tanıtılması ve gelecek nesillere aktarılması planlanıyor. Bu kapsamda Başkan Muhittin Böcek, desteklerinden dolayı sanatçı Uğur Önür'e kabak kemane armağan etti. Sanatçı kabak kemane ile çaldığı ilk türküyü Başkan Muhittin Böcek'e ithaf etti.
Çadırlar kuruldu da yaylanın düzüne. Güzeller toplandı da mınarın gözüne.
5, 6, 7 ve 8 Mayıs tarihlerinde Uluslararası bir Yörük Türkmen Festivali düzenleyeceğiz. Muhittin Başkanımızın talimatlarıyla. Bu noktada yöremizin, bölgemizin çok değerli mahalli sanatçısı Uğur Önür Bey ile bir ön görüşme yaptık.
Teşekkür ederiz.
Bu kapsamda kendisinin bilgi, tecrübe ve deneyimlerinden istifade etmek istiyoruz.
Kültürümüze ve sanata verdiği büyük desteklerden dolayı Muhittin Böcek Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Kendisi bana böylesine bizim yöremizi, tek yöremizi anlatan, kültürümüzün öz çalgılarından kabak kemaneyi hediye ettiği için teşekkür eder. Ona da ben de güzel bir türküyle şöyle gönderme yapmak istiyorum. Bu türküyü de kendisine hediye etmek istiyorum.
Oturdum da çok yalvardım sevdiğimin ana.
Antalya için çalışıyoruz.